Şimdi bu araç içi tanıma videosu ilk başlayanlar için. Evet, öncelikle size araçtan bahsedeyim. Bu araçlar kartla çalışır. Böyle bir kartımız var. Kartın ön yüzünü şurada görmüş olduğunuz yuvaya yerleştiriyorum. Ve ekranda bütün ışıklar yanıp sönmesini bekliyorum. Bak şimdi. Işıklar söndükten sonra aracım boşta iken buradaki start stop düğmesine basarak aracı çalıştırıyorum.
Evet.
Şu anda benim aracımın içerisindeki bütün aksamlar çalışıyor. Hepsi çalışıyor. Şimdi buradan başlayacağım anlatmaya. İç içe geçmiş üçgen şeklinde gördüğünüz bu şeklin. Bu dörtlüler. Dörtlüler bizim acil durum lambalarımız. Bastım. Dörtleri yaktığımız zaman bak önden iki, arkadan da iki lamba birden yanıp sönerek önden ve arkadan gelen kişileri benim adıma uyarıyor.
Bir tane.
Dörtlüleri ne zaman kullanırım? Acil durumlarda. Park yapacağım, arabam bozuldu, hasta götürüyorum, acemiyim bana yaklaşmayın, değil mi? Gibi durumlarda.
Evet, evet. Dur gibi durumlar.
Aracım arızalı vesaire.
Arızalı.
Demek ki acil durum lambamız bizim.
Evet.
Tamam mı? Dörtleri yaktım. Şimdi kapatıyorum. Bu aracın içeriden kapılarını kilitler. Dışarıdan siz istemediğiniz sürece biri sizin kapınızı açamaz. Buna mazot kapağı ve bagaj kapağı da dahil olmak üzere. Yani çocuk kilidi değildir. İçeriden açılır. Fakat dışarıdaki bazı kötü etkenlere karşı kapılarınızı içeriden kilitler. Kapattım. Bu müzik setinin açma ve kapama tuşu. Bu şekilde. Çevirince sesi. Evet. Şu da aşağı ve yukarı tuşları. Yani değiştirmek için işte. Mesela ben de şu anda telefon bağlı. Ben Spotify kullanıyorum. Müzikleri buradan bak mesela değiştiriyorum şimdi.
Hı hı.
Bak tekrar. Gördün mü? Başka müziğe geçti.
Evet. Başka.
Yine aynı şekilde. Şuradan da yine bak şuradan da baktığın zaman şöyle göstereyim.
Hı hı.
Arkada bir düğme var bunun. Şöyle bunu yuvarladığım zaman müziği buradan da değiştirebiliyorum.
Değiştirebiliyoruz.
Sesini de buradan alçaltıp yükseltebiliyorum şu koldan.
Yükseltebiliyoruz.
Böyle bir kolumuz da var burada.
Hı hı.
Ve kapatıyorum. Gelelim buraya. Klima. Kışın kırmızı sıcağa getiriyoruz. Şu gördüğünü. Gördün mü?
Hı hı.
Yazın da mavi soğuğa alıyoruz. Klimamızın açma düğmesi şu gördüğünüz düğme. Fakat AC tuşuna basmazsam klima devreye girmez. Bana motorun serinliğini ya da sıcaklığını verir. Genelde kışın kullanırız da yazın pek kullanılmıyor. Fan gibi üflüyor. Çok bir faydası olmadığı için yazın ne yapıyoruz? AC tuşuna basıyoruz. Bu aracın içerideki havasını devir daimi yapar. Dışarıya pis kokunun girmesini de engeller aslında.
Arka camlar buğulandığında arka camların buğusunu çözer. Ön cama, ön cama ve ayaklarıma, ayaklarıma, ayaklarıma ve yüzüme, sadece yüzüme vursun diye buradan istediğim şekle getirebiliyorum. Buraya kadar anladık mı?
Evet.
Pekala. Gelelim bu tarafa. Direksiyonun kenarında iki tane kulak var. Sağ ve sol kulak. Sağ kulak tamamen sileceklerle alakalıdır. Silecekler kademe kademe çalışır. Yani bu kolu şöyle kendine doğru çektiğinde cama suyu fışkırtır, bırakırsın, camı temizler, işini bitirir ve durur.
Hı hı. Durur.
Bu kolu bir tık attığımda çalışır, durur. Birkaç saniye sonra tekrar çalışır. Bu da atıştıran, yani çiseleyen yağmur dediğimiz yağmurda. Bu kolu bir tık atarım, biraz daha seri çalışır. Bu kolu bir tık daha attığımda aşağıya daha seri çalışır. Yani sağanak yağmurda, daha hızlı yağmurda.
Hı hı. Hı hı.
Ve kapatıyorum. Yani 3 kademe. 1, 2, 3.
Kademe.
Evet. Bu kolun ucunu şöyle kıvırdığımda da arka sileceğim devreye girer. Ve kapatıyorum. Gelelim buraya. Bu kol. Aşağı sol sinyal. Bakın sol sinyal yanıyor.
Evet.
Yukarı getirdim.
Yukarı.
Kapandı. Yukarı sağ sinyal.
Sağ sinyal.
Şöyle. Evet. Tekrar gösteriyorum. Aşağı sol, yukarı sağ.
Sol. Yukarı. Sağ sinyal.
Aşağı sol, yukarı sağ ve kapattım. Bu kolun ucunu şöyle bak burada iki kere kıvırıp şu şekle getirdiğimde gördün mü?
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ekrana bak şimdi. Köşede iki tane yeşil ışık yandı.
Yeşil. Evet.
Şu anda ben farlarımı yaktım.
Far yanıyor.
Evet, farlarım yanıyor. <clears throat> Bu kolu kendime doğru şöyle çekip bıraktığımda bak oradaki ışığa mavi oluyor, gördün mü?
Evet.
İşte bu da selektör. Önde duran arabanın baktığın zaman orada ışığını yansımasını göreceksin. Bak görüyor musun?
Evet.
Evet, göz kırpıyorum. Selektör bu işte arkadaşlar.
Hı hı.
Eğer ben uzunları yanık bırakmak istiyorsam şu kolu ittirdiğimde şöyle göstereyim. Şöyle ittirdiğimde bu kol itildiğinde ne oluyor? Bak mavi ışık sabit yanıyor. Biz bunu genelde uzun yolda, köy yollarında bazen, fakat önümüzde ya da karşımızdan gelen araç varsa biz bunu pek kullanmıyoruz.
Evet. Karşısı.
Çünkü insanın gözünü alıyor, kazaya sebebiyet veriyor.
Gözünü
Ne yapıyoruz? Genelde biz selektörü kullanıyoruz.
Select.
Buraya kadar anladın mı?
Hı hı.
Şimdi ekrana baktığın zaman şu benim mazot göstergem. Şu anda benim mazotum full.
Evet.
Fark ettin mi?
Evet. Evet.
Ortadaki sıfır olan kilometre göstergem.
Sıfır kilometre.
Orada gördüğün bak 1, 2, 3, 4, 5 diye yazan var ya, devir saati.
Evet. Devir saat.
Yani 1 çarpı 1000 devir, 2 çarpı 2 1000 devir. Biz devre göre vites atacağız zaten.
Evet.
Buraya kadar anladık mı?
Evet.
Şuradaki soldaki yanan ışık var ya, o da el freninin çekik olduğunu gösteren lamba.
Olduğunu gösteriyor.
Ünlem işaretli. El frenini indirdiğimizde o ışık zaten sönecektir.
Söyleyeceğim.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Buraya kadar anladık.